Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz El cem'u fil matar. Yani yağmurlu günlerde de e, bu namazları ne yapabilir? Mukimken de birleştirebilirsiniz yani. En Nafi enne Abdullah bin Ömer, Nafi, o da Abdullah bin Ömer'in mevlasıdır. Hep Abdullah ile beraberdi. Hazreti Abdullah ile beraberdi. Kane ize cema'al ümerâ'u beynel mağrib vel işâi fil matari. Emirler, yani şehir emiri, valisi yağmurlu günlerde akşamla yatsıyı birleştirdikleri zaman cema'a ma'hum, o da onlarla beraber cemi yapıyordu. Yani o da e, ne yapıyordu? On iki namazı bir seferde kılıp ondan sonra eve gidiyorlardı. Bunu Taberani üç yüz otuz üçte bunu almıştır. Yine konuyla ilgili En Hişam bin Urve enne ebahu Urve ve Said bin Müseyyib ve Ebu Bekir bin Abdurrahman bin Haris bin Hişam bin Mughire el-Makhsumi, yani bu tabiinlerden normal gelen kanu yecmaune beynel mağrib vel işai fi leyletil matire. Bunlar diyor yağmurlu gecelerde akşam ve yatsıyı birleştirirlerdi, cem ederlerdi. İza cem'u beyne salatin ve la yunkirune zalik. Yani kimse buna karşı da çıkmıyordu. Yani bunu yapıyorlardı, cemaat olarak yapıyorlardı. Bu rivayeti de bize alan Beyhaki üçüncü cilt yüz altmış sekizde bu konuda kasr-ı sala baktığı zaman haderde olsun, matarda olsun, yani bu eserlerde bunları orada görebilirsiniz. Yani bu ceme konusu yani bizim bütün eserlerimizde mevcut olan bir yani konudur. E, hepsinde de vardır. Yani bundan Müslüman, e, mümin olan, iman eden, namazını kılan, namazına haris olan insanlar bunları bilmek zorundadır. Yani kendisi için ibadet noktalarında ruhsatların hangisi olduğunu, nelerin farz olduğunu, o farzları bazen ruhsat noktasına nelerin yani helal olduğunu her mümin bunu bilmelidir. Yani istediği zaman o ruhsatlardan yararlanabilir. Eftali yapmak istediği zaman da eftali yapar. Kimsenin normal onun eftali yapmasına karşı değil ama onun da müminlerin, peygamberin yapmış olduğu, yani vermiş olduğu ruhsata karşı çıkmaya da kimsenin hakkı yoktur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.